Biohackers, Netflix'in yeni dizisi. Sizce Netflix sonunda başardı mı? Netflix uzun zamandır boş yapımlar yaptığı için ben ve diğer eleştirmenler tarafından eleştiriliyordu. Tamam, ben eleştirmen değilim. Neyse, sonuç olarak herkes bunu kabul ediyordu. Siz de ben de biliyoruz ki Netflix boş, izlensin sadece millet zaman geçirsin diye sıradan orta düzeyde yapımlar, vasat diyebileceğimiz yapımlar yapıyordu. Nedense her yeni dizi veya film çıktığında ben umutluydum. Umut dolu açıyordum dizi veya filmi. Sonra hüsran. Bu arada o umudum hala devam ediyordu ki o umudumu karşılayacak bir dizi galiba buldum. Biohackers, bilim kurgu, dram ve gerilim türlerindeki bu dizide tabii ki de ön planda ne var derseniz bilim kurgu var. Bu arada Biohackers deyince o bildiğimiz bilgisayar hackerları gelmesin aklınıza. Dizinin onunla bir alakası yok. Şimdi konusundan bahsedince anlayacaksınız zaten. Mia isimli ana karakterimiz var. Kızımız Almanya'nın en iyi tıp fakültelerinin birini kazanıyor. Tabii Mia hırslı ve zeki bir kız. Aklında belli hedefler var. Bunları seçip hemen işe koyuluyor. Ama asıl konu Mia'nın da dersine giren bir kadın profesör. Bu profesör hem biyolog hem tıp doktoru. Yani bu iki dal üzerinde uzman. Mia da aynı bu kadın gibi olmak istiyor. Ama altında Mia'nın geçmişine dayanan bir gizem var. Neden böyle olmak istiyor? Bunlar soru işaretleri. Zaten bilim kurgu sevenler ana türü bilim kurgu dedikten sonra şu an ağaçları izliyorlar. Ama ben geri kalanlar için biraz daha anlatayım. Üniversite ortamı var. Üniversiteye başlayacaklar için liseliler veya üniversiteyi bitirmiş veya üniversitede olanlar için böyle ortam görmek güzeldir. Almanya'nın en iyi üniversitelerinden biri olduğu için herkes zeki, böyle zekilik, çılgınlık seviyesinde çılgın bilim adamları gibi ev arkadaşları var Mia'nın. Biohackers olunca genetiği değiştirilmiş. Tahmin edersiniz ki hayvan ve insanlar var. Ama bu fantastik boyutta değil, bilim kurgu boyutunda olduğu için daha güzel bence. Aynı zamanda dizi benim gözümde yakın gelecek. Belki de biraz abartacağım ama bunlar yapılıyor veya bizim haberimiz yok. Komplo teorisiyeni demeyin tabii şu an bana. Hala ikna olmadıysanız dizi Alman dizisi, Almanca konuşuluyor. Almanca sevenler veya böyle Almanca öğrenmek için, izlemek için de uygun. Özet olarak benim yeni izlediğim diziler arasında şu ana kadar en çok sevdiğim, beni en çok çeken dizi oldu. En çok çeken diyorsam da en çok çeken dediğim yanları bilim kurgu olması. Bu dediğim gibi ben bu bilim kurguları da fantastik boyutta değil de yakın gelecekte görmem. Ve başrolümüz Mia'nın gizemli bir geçmişi olması. Aynı zamanda gizemli bir geleceğinin olmasını gösteren bir takım şeyler oluyor dizide. Dizi 6 bölüm olarak bugün çıktı. Ben şu an 3 bölümünü izlemiş olarak konuşuyorum. 3 bölümden sonra dizinin çok iyi olduğuna ikna oldum ve hemen gelip videoyu çekmek istedim. Gerisini de şu an heyecanla gidip izlemek istiyorum. Bu arada sen YouTube aramadan gelen kardeşim, sen herhangi bir Google aramadan gelen kardeşim, izliyorsun izliyorsun. İzlenmelerim 1000'e ulaşıyor ama takipçilerim hala 200'lerde. Bu beni üzüyor. Ben burada hobimi gerçekleştiriyorum ama hobimi işe de çevirmek istiyorum tabii. Bunun için bana yardımcı olmak için yani abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolara az sonra gelecek ekranın üstünden veya ben sabit duracağım, donacağım, onun üstünden tıklayıp gidebilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Diğer dizi ve film videolarında görüşmek üzere. Bay bay.